Evet değerli dostlar, ben Alex EMY Ümit Yücel. Bugün 15.08.2020 ve şu an Konya'nın Çumra ilçesinin Dineksaray mahallesindeyiz. Burada benim tarlamın olduğu yerdeyiz. Benim tarlamın olduğu yer biliyorsunuz yolu. Söylememe gerek yok. Şöyle ben bir alayım hayatım.
Tabii ki.
Bakın böyle bir yol üzerinde. Yol burası. İki şerit ve bir de tali şerit var. Aynı zamanda gördüğünüz gibi orada bir bakın böyle bir bulvar üzerinde bir yer. Doğanlı yazıyor orada da. Doğanlı tabelasının hafif çapraz karşısında. Evet, şu sürülmemiş yer buradan başlıyor. Şurada görüyorsunuz. Sınırımız böyle. Ta ileri kadar gidiyor. Hemen hemen oradaki tabelaya kadar. Şurada bir numarası var. Bu numaranın başlangıcının olduğu yer. Numara şurada. Başlangıcımız burası, bizim tarlamız. Görüyorsunuz. Şu gördüğümüz tarla. Bu arada burayı almama vesile olan Ramazan Şayak asker arkadaşıma teşekkür ederim. Yosatlığa çıkarmaktan ziyade işte yapacağımız, nasıl yapacağız onu bir plan yapmamız lazım.
İnşallah burayı da ağaçlandıracağız Allah'ın izniyle. Evet, sınırımız şu sürülen yerin kenarı gördüğünüz gibi. Evet, burası bizim sınırımız. Orada tabela var. Tabeladan birkaç metre beride sınırımız. Şu gördüğümüz alan bize ait. Şöyle yola cephesine adım olarak bakalım istersek. Şuradan yaparsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 16, 17, 18, 19, 23, 24, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 46, 47, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 71, 72, 73, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 89, 90. Aşağı yukarı 90 adım. Normal adım olarak yola cephesi. Aşağı yukarı 90 adım geliyor yola cephesi adım olarak. Buradan başlıyor sınır. Şöyle gidiyor. Bu arada burayı yap işlet devret petrol yapmak isteyen dostlarımız olursa ben Ümit Yücel 0532 214 2704 nolu telefondan bana ulaşabilirler. Burası Hadim yolu. Gördüğümüz gibi bu var. Bu yol Konya Çumra'yı Antalya'ya bağlıyor. Yeni yapıldı. Bura Hadim yoluydu değil mi? Hadim Bozkır yolu. Bu aynı zamanda Antalya'ya mı bağlanıyor bu yol? Evet. Yeni yol değil mi? Evet. Antalya'ya bağlanan yeni yol üzerinde bu gördüğümüz bizim arazimiz. Dediğimiz gibi petrol yapmak isteyen veyahut da tesis yapmak isteyen dostlarımız bana ulaşabilirler. 0532 214 27 04 nolu telefonda. Ben Ümit Yücel. Hem WhatsApp numaramız aynı hem normal telefonumuz aynı. Oldukça güzel bir yer. 7099 metrekare bir yer. Yola cephesi adım olarak 90 adım, metrekare olarak da, metre olarak da tahmin olarak 68-70 metre civarında yola cephesi.
Oldukça güzel bir yer. Kullanışlı bir yer. Aynı zamanda şu gördüğümüz tarlamızın başlangıcındayız şu an. Bakın görüyorsunuz, burada tarlamızın başlangıcındayız. Bu tarafa doğru 350 metre ileride bir göbek var. Karşımızda bir kantar var. Bu tarafa doğru, yani Çumra'ya doğru 350 metre ileride göbek var. Dinek Saray'a doğru da ortalama tahmini olarak söylüyorum 1 kilometre falan gibi ileride bir göbeğimiz var. Yani o civarda bir şey, tam emin değiliz ama. Tabi burayı aşkımla beraber tarlamızı geziyoruz. Aşkım da yanımda. Asker arkadaşım da yanımda. Canım, seni seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Yeğenlerim de yanımda.
Harika.
Evet.
Hep birlikte. Ümit benim. Bak.
Hepimiz burada mıyız?
Evet.
Hepimiz buradayız mı? <laughs> Ümit benim diyor.
Benim. Benim.
<laughs>
Gördün mü?
Oo, Ümit benim diyor.
Benim. Hop. Aynen.
Evet, bu arada bakacağız şimdi diğer göbekle aramız kaç metre? 1400, 1500, evet, 1600 metre. 1600 metrede sağ tarafında göbek var. Sol tarafında bir 350 metrede göbek var. Sağ tarafında 1600 metrede göbek var. Yani Dinek Saray'a doğru giderken 1600. metrede göbek var. İki göbeğin arasında kalan bir yer. Görüyorsunuz böyle oldukça büyük bir cadde.